Mahoni Oyunda oyun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor Diaries'ın <laughs> yeni bölümüyle karşınızdayım. Kusura bakmayın. Bayağı bir süreç geçti aradan. Yani en sonki bölümü ne zaman attığımı hatırlamıyorum. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına i kartlarına bırakmış olduğum Gamer Mek YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. En sonki paylaştığım videosuyla beraber iyi sağ üst kısmında bulunan i kartına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Oyunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Sosyal medya hesaplarımızla beraber Instagram, TikTok, oraya her gün videolar paylaşıyorum, bakabilirsiniz. Bağlantılar bulunuyor açıklama kısmında. Kanalımız bin yüz aboneye ulaştı arkadaşlar. Şimdi sırada hedefimiz bin iki yüz abone. Umarım en kısa sürede bin iki yüz aboneye de ulaşırız. Ve oyunumuza başlayalım. En son burada kalmıştık. Bakalım buradan ee, devam edebilecek miyiz? Şimdi bizden anahtarlar istiyor. Bakalım inşallah buluruz. Pek zannetmiyorum ben bulacağımız ama neyse. Ne diyor? Basılı tut. Bir yerde basılı tut geldi. Nerede o? Aa lan. Ana. Burada kazılacak yer varmış. Ben bir önceki bölümde fark etmemişim burayı. Hayda. Lan. Yanlışlıkla eğil tuşuna basmışım. Vallahi fark etmedim de ne taraftan, bir de bu tarafı deneyeyim. Muhtemelen bir şey bulacağız burada. Tabii ben yanılmıyorsam. Yanılıyor da olabilirim. Şimdi burada bir şey yok gibi gözüküyor. Kazıyoruz ama. Bakayım, bu tarafta zaten kazılacak bir şey yok. Burada belge var. Yok ya. Kazıyoruz da bir şey çıkmıyor. Hı hı. Yok, bir şey çıkmıyor. Dur bakayım, bir daha deneyeceğim. Eğer olmazsa kazmayı bırakacağım.